Şöyle bir sahil havası alalım dedik. Evtimle beraber doğum gününü kutlayacağım. Kameraları çok sever. <laughs> Bugün doğum günü. Öyle bir dolaştık çocuklar okuldayken. Evet, şöyle manzaraya karşı oturduk. Karnımız aç. Saat neredeyse 12 oldu. Oldu mu Çiğdem 12 gerçekten?
11'e 12'ye gelin.
He, çay söyledik. Şöyle poğaçamızı, simidimizi, kahvaltılıklarımızı aldık geldik. Pastamız da burada. Bozulmaz değil mi Çiğdem?
Buzdolabına koyuverse abi onu.
Allah. Evet, yedik içtik oturduk.
Ay.
Çiğdemciğim pastasını yapıyor şu anda. Eğitim olur kendine. Söylemiş miydim ben? Söyledim değil mi? Evet, yakabilirsek pastasını <laughs> yakıyor.
Şey mumlar gerçekten biraz.
Üfleyeceğiz. Evet, iyi ki doğdun. Nice mutlu senelere. Şöyle. Manzaramıza karşı pastamız değil. Doğdun Çiğdem. Nice mutlu senelere. Herkese yeni bir videodan selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sabah ben çocukları okula bıraktım. Hemen sonra çarşıya kaçtık Çiğdem'le, Eltim'le. Onları da paylaştım. Doğum günü kutladık, gezdik. Sahil kenarında böyle güzel oturduk, çayımızı içtik, kapı dağıttık. İyi geldi gerçekten. Şimdi eve geldim. İnanır mısınız? 2 saattir falan böyle ev topluyorum. Bir yandan çocukları işte yedir içir. Hani onların istekleri suydu, meyve suydu bir şey. Hiç hiç bitmiyor zaten. Şunu ver anne, şunu şöyle yap. İşte oyuncak ver anne derken hem evi toplayayım hem öyle yapayım derken Allah'tan Alparslan şurada uyuyakalmış. Okulda yoruldu demek ki. Dönüşte de hemen onları okuldan aldım. Normalde çıkmalarına bir saat daha vardı ama öğretmen zaten ilk hafta erken alabilirsiniz demişti. Gelirken onları da aldım, getirdim. Şimdi Gökçe yere indi. Kuzeniyle birlikte oynuyor. Asya da indi. Babaannesi falan kapıdalar. Beraber oradalar. Ben de hazır onlar oradayken bir sürü ütüm var. Çamaşırları topladım, katladım az önce. Onları görmediniz daha. 3 makine çamaşır çıktı. Artı şu yerdeki halıları yıkayıp yedeklerini sereceğim. Bu diğer örtüleri yıkıyorum. Onları yıkayacağım. Bir şey daha yıkanacak. Ha, bu salon perdesi hala yıkanmadı. Onu yıkamam lazım. Ütüleri göstereyim size. Evet, görüyorsunuz. Bir dağ var burada. Bunları ütüleyeceğim. Sizinle beraber ütüleyeyim istedim hızlı çekim modunda. Şöyle ütü masamı da kurdum.
Ütü bitti. Şimdi çamaşır asacağım. Manda manda. Çıksana kızım. Manda.
Anne ne oldu?
Koşturmayın kızım. Gökçe.
Tamam bir daha yap.
Gökçe yapma.
Yanında da oyna gel. Durdurak bilmeyen bir ana bırakıyorum buraya. Çocuklar şimdi waffle istedi. Onun için hamurunu hazırladım hemen. Şöyle tost makinesinde pişiriyorum. Çok az daha pişsin. Bunun bir tanesi pişti. Meyvelerimiz de burada hazır. Çikolata süreceğiz. O kadar. Birlikte waffle gecesi yapacağız değil mi oğlum?
Koydum.
Ama hepsini bitirmeyelim. Buna koyacağız çünkü.
Anne hatırlarsa.
Fazla sürmeyiz çikolatasını.
Anne ben vaka yemeyeceğim.
Niye?
Çünkü hatırlamıyorum.
Yok anneciğim, sen tam artık iyileşiyorsun.
Ama anne kusarsan.
Yok annem, ne kusması?
Bu benim.
Tamam.
Anne. Diyor. Anne, anne diyor.
Vereceğim, bekle. Dur ama bekle. Bir saniye. Biraz sabırlı olalım.
Anne.
Ama durur musun? Tamam. İçeride oturacağız. Sen de mi tıkandın?
Evet.
Şimdi içine muz mu istiyorsun?
Ben sadece bu.
Başka? Sana büyüğünü vereyim mi Alp bunu?
Aa.
Tamam. Muz. Hepsini dökmeyelim. Tamam. Muz, şeftali.
Evet.
Tamam. Başka bir şey istiyor musun? Çikolata.
Üstüm üstüm üstüm.
Üzümü oradan yiyeceğiz, tamam mı? Şimdi çikolata sos serpeyim üzerine şöyle biraz. Bir de çikolata sos gezdireceğim. Bekle.
Anne ben de anne çikolata sosunu şöyle sıkacağım.
Tamam. Alpi de o zaman kendi sıksın.
Tamam ben de kendim sıkacağım.
Tamam. Al Alpi. Kendi çikolata sosunu sık. Dur ben aferin Alpi'ye. Alpi'nin waffle'ı hazır.
Oldu.
Şimdi Gökçe de katacak. Aferin Asya'ya.
Beni.
Aferin kızıma.
Ben sana bir şey göstereyim.
Evet. Çocuklar waffle'larını yiyor. <laughs> Tamam, siz kendiniz oynayın. El ele tutuşup da yapıyordunuz ya, zıngını yapın. Arkadaşlar akşam akşam ben neyle uğraşıyorum? Çocukların tam uyku saati. Ve kışa domates soslarımı yapacağım. Şöyle bir kasa kadar, neredeyse 30 kiloya yakın sanırım. Domatesimizi aldık.
Ben yapacağım.
Bunları ben dörde bölüyorum. Robotta çektiriyorum. Sonrasında tencereye atıyorum. Güzel bir kaynatıyorum. Sonrasında şişeliyoruz. Bu kadar basit. İsteyen içine biber katabiliyor. Biberim varsa az da biber ekleyeceğim. Şöyle başörtümü sardım. Görüntü kalitesi biraz düşük haliyle akşam daha güzel ve canlı çıkıyordu ama neyse, yapacak bir şey yok. Akşama kalıyor mecbur. Çocuklar uyutunca veya çocuklar yokken. Ben böyle tez canlıyımdır. Hemen olsun bitsin kafasında. O yüzden şimdiden yapacağım. Şişelerim şurada beni bekliyor. Bunlar kaynarken ben onları yıkarım. Şuraya bir dizerim. Şimdi diğer işlemde güzel bunları yıkayalım. Çünkü çamur. Güzel yıkayıp dörde bölüp robottan geçip tencereye aktaralım hep beraber. Bunlar da ben iş yaparken hayat duymak istemiyorlar. Yok aşkım yok, sen uyumaya bak. Bak hasta oluyorsunuz, bağışıklığınız düşüyor. Uykusuz kalıyorsunuz. Ben kabuğunu soymuyorum. Yani blenderdan geçeceğim, parçalanacak. Kabuğu da yararlı. Şöyle dörde bölüyorum. Yetiyor.
Valla bunun işim biter mi ki? Saatine bakacağım bakayım. Kaçta başladım, kaçta bitirdim diye. Saat daha 9 olmamış. 8:45. Şey ama. Mesele bence şişe kapatmak. O insanın vaktini çok alıyor. Tutuyor mu tutmuyor mu? Kontrol et, elin yanar. O biraz bence vakit alıyor. Siz ne yaptınız? Kışlık hazırlıkları siz çoktan yapmışsınızdır. Çünkü son şeyler herhalde, zamanı geçiyor. Domatesin fiyatı artık artar. Evet, şöyle bir büyük bir de orta boy tencerem doldurdum. Bunları güzel kaynatacağım. Şimdi bunlar kaynarken ben çocukları uyutacağım. Biz bu şekilde yapıyoruz. Basit oluyor hem kabuğunu soymuyorum. O robottan geçiyorum. Çok ezmiyorum ama. Bu biraz böyle kaynayacak. Güzel ezildikten sonra istiyorsak içerisine yağda kavurduğum biberi koyabilirim. Bu şekilde bırakırsam da hem yemeklere domates sosu olarak hem de menemen olarak kullanabiliyorum. Direkt şişelerim artık. Şimdi çocukları uyutmam lazım.
Büyükleri bunu bırak. Abi dur arıyor. Abi ben diyorum.
Evet, hala çocuklara yatırmadım. Niye bunları yatırmadan ben bu işe giriştim ama neyse, bayağı yol kat ettim. Bu olunca bir büyük tencerelik daha domatesim var. Yani şu 10 kilo mu ne? Tencere 10 kilo alıyor galiba. Tamam, bunlar biraz ezildi, azaldı. Şimdi altını açabilirim. Şöyle güzel kaynasınlar. Şişelerimi güzel yıkadım. Kapaklarımı da güzel yıkayacağım. Yetmezse yine şişe yıkayacağım. Evet, şöyle son halini göstereyim. Şimdi artık şişeleyeceğim. Ve kapağını kapatabilirsem kapatacağım. Şu şekilde. Evet, bu da son tencerem. Şöyle büyük tencereye koydum. Ağzına kadar dolu. Kaynadıkça biraz azalacak. Sonra hafif blenderdan geçiyorum böyle istediğim kıvamda değilse. Bunun içerisine biber koyacağım. Dolabımda az varmış. Yağda kavurup biber koyacağım. Evet, menemeni yapmışım. Sonra pertim çıkmış herhalde ki video kapanışını yapmamışım. Onu yapayım istedim. 25 tane domates sosu şişesi çıkmış. 3 tanesi büyük. Yani 28'e tamamlanıyor galiba. Öyle kışın afiyetle yemek nasip olur inşallah. Bu videoyu da burada noktalayalım. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, hatta yorum yapmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.